Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Bugün günlerden Trabzonspor. Trabzonspor'umuz deplasmanda İstanbulspor'la Türkiye Kupası ikinci müsabakasına çıkacak. Arkadaşlar rakip böyle hani çantada keklik gibi görülebilir bazı arkadaşlarımız tarafından ama zor bir müsabaka, müsabaka, kötü bir başlangıç. Alanya mağlubiyetiyle başladık. Bu maçı mutlaka kazanmamız gereken bir maç. Eksiklerimiz var. Ee, onu söyleyeyim sizlere. Tabii sağ açıkta Zubkov yok. Acaba yerine kimi oynatacak? Ee, Olayı zaten uzun bir süredir yoktur. Yoktu. Perşembe günü Trabzon'da olacağı bilgisini paylaşalım. Yani yarın e, Trabzon'a gelecek birkaç antrenmanla beraber Kocaeli maçına en azından oyuncu çıkacağını sizlere ifade etmiş olalım. E, şimdi şöyle nasıl bir on bir olur? Biraz onu konuşalım. Ondan sonra da dün akşam özellikle toplantı sonrasında bir hareketlilik başladı. O hareketliliği sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Kalede Onur Alp'i bekliyorum ben. Ee, sağ bekte çok alternatif yok. Pina olur. Stoper'de Çibuki mutlaka olur diye tahmin ediyorum. Çünkü yeni geldi. Arkadaşlarıyla uyum sorununu aşabilmek adına Çibuki ve Batagov'la başlar diye tahmin ediyorum. Sol bekte Ozan muhtemel en güçlü adaylardan bir tanesi. E, orta sahada dediğimiz gibi hani çok kadroda şey olmayınca arkadaşlar, alternatif olmayınca orada Buşari, Folcarelli iyileşti. Hoca şans verirdi. Folcarelli, e, Buşari, Muçi olur. E, sağda Zubkov yok. Orada Cihan bir, bir Cihan hamlesi gelir diye tahmin ediyorum. E, solda Oleg olur ama Sikan'la da başlayabilir. Şöyle hani oyuncunun son müsabakası muhtemelen Sikan arkadaşlar maçtan sonra e, Trabzon'a gelmez diye tahmin ediyorum. Onu da söyleyeyim. İleride de Felipe Augusto'yu bekliyorum. Hani çok geniş bir kadro olmadığı için çok da böyle rotasyona uygun bir e, kadro derinliğimiz de yok arkadaşlar. Açık ve net söylemek gerekirse hem sakat hem işte e, ayrılma e, eğiliminde olan bir de ayrılan oyuncular var. Bakın bir önceki maçtan arkadaşlar Serdar da gitti. Haliyle yavaş yavaş kadroda bir eksilmeler başladı ama biz tabii ki yerlerine gelecek olan önemli isimleri beklediğimizi de sizlere buradan en azından söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor'umuza başarılar dileyelim. İnşallah e, galip geldiğimiz bir maçın ardından yeniden sizlerle birlikte olmayı e, planladığımızı da en azından ifade etmiş olalım. Gelelim dün akşama. Dün akşam biliyorsunuz Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan, Teknik Direktörümüz Fatih Tekke, Başkan Yardımcımız İbrahim Şahinkaya, e, As Başkan Zeyyat Kafkas ve e, idari menajerimiz, e, şu anda sportif direktör de denilebilir, takımın her şeyi diyelim, e, Emrah Tok'la beraber e, bir toplantı gerçekleştirildi arkadaşlar. Ve enteresan olan şu, ben dün akşam videoyu çektim, herhalde bir beş on dakika sonra bir fotoğraf paylaşıldı Trabzonspor Kulübü'nden. Yeni sezonla ilgili, yani transfer dönemiyle ilgili Planlama toplantısı olarak dillendirilen bir e, fotoğraf paylaşıldı. Ben biraz şaşırdım. Neden şaşırdım onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir, bu böyle bir fotoğraf daha önce Abdullah Avcı döneminde paylaşılmıştı. Ama o transfer başlamadan transfer planlaması diye bu fotoğraf verildi. Mantıklı geldi mi? Geldi. Niye? Transfere başlanmamıştı. Ama bugün transferin ortasına geldik. Ee, bir tane kadroya isim katıldı. İkinci, üçüncüleri bitirmeye çalışan bir yönetim kurulu varken bu fotoğraf şöyle diyeyim sana size arkadaşlar, bir mesaj içerikli bir fotoğraftı diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi bir, Fatih Tekke'nin Galatasaray maçı sonrası ve öncesi yaptığı açıklamalar. Ardından acaba yönetimle bir problem mi var, bir sorun mu var? Çünkü adres belliydi Fatih Hoca'nın yaptığı açıklamalarda. Haklılık payları da vardı arkadaşlar. Sonuçta her teknik direktör elinde iyi bir kadroyla mücadele etmek ister. Eksik olan bölgeler var ama bir türlü tek Çibuki transferi geldi ki o da Galatasaray maçından sonra gerçekleşti. E, haklı olduğu yönler vardı, haksız olduğu yönler vardı. Bunları tekrar konuşmanın da bir mantığı yok. Burada bir birliktelik mesajı. Yönetim, hoca, el ele, kol kola bir problem yok. Birinci sinyal, birinci mesaj buydu. İkinci mesajda hepiniz şunu diyorsunuz ya, Çibuki geldi ama ikinci transfer gelecek mi? Tabii bir an önce de gelsin istiyor. Çünkü çok isim konuşuluyor. Sol bekte dün akşam biliyorsunuz yeni bir sekiz numara geldi. Birazdan orada da bir hamle var. Onun detaylarını da sizlere aktaracağım. Ee, sol bek kim olabilir? Onu da yine videomuz içerisinde sizlere aktaracağız. İkinci bir mesajda biz çalışıyoruz. Hazırlıklı olun. İkinci transfer gelebilir. Sona geldik. Artık karar anındayız. İkinci bir mesajda transfer yapılır mı diye düşünen taraftarları rahatlatacak bir me- e, mesaj olarak, bir fotoğraf olarak arkadaşlar e, bunu değerlendirebiliriz. Ama dediğim gibi bunlar, bu fotoğraflar genelde sezon başı transfer hiç başlamadan planlamanın yapıldığı bir toplantı ki bunu Abdullah Avcı döneminde fotoğraflı bir şekilde paylaşılıp dillendirilmişti. Bu kez daha çok farklı bir mesaj içeren bir fotoğraftı. Camialarda birliktelik çok önemli. Bakın arkadaşlar, hep şunu söylüyorum. Tartışma olur mu? Olur. Fikir ayrılıkları olur mu? Olur. Ama bunları ekran önünde, kamera önünde değil, bunları kapalı kapılar ardında ve mümkünse dışarı hiç çıkmayacak bir e, söylemle beraber yapabilirsiniz. Çünkü niye? Hepinizin ortak tutkusu Trabzonspor. Herkesin istediği başarılı bir Trabzonspor görmekse fikir ayrılıklarının yaşanması çok doğal. Ama mesajlar basın yoluyla olmamalı arkadaşlar. Bizim burada eleştirdiğimiz noktanın başında da bu geldiğini sizlere en azından ifade etmiş olalım. Geçelim arkadaşlar, mesajı verdik. Aldık mesajı, sizlerle paylaştık. Fotoğrafın e, hikayesini anlattık sizlere. Şimdi gelelim sol bek konusuna arkadaşlar. Sol bekte şöyle söyleyeyim. Dünkü toplantının ardından Trabzonspor'un girişim yaptığı ama çok fazla bu son günlerde konuşmadığımız iki tane oyuncu tekrar alevlendi. Çünkü niye alevlendi biliyor musunuz arkadaşlar? Dün akşam sol bekteki bütün adaylar masaya yatırıldı.
Kimi alabiliriz? Ne kadarlık bir bonservis istiyor? Oyuncu geliyor mu? Oyuncunun istediği maaş ne kadar? Bunların hepsi arkadaşlar, bakın günün, gündemin birinci maddesi sol bekti. İkinci maddesi de arkadaşlar birazdan konuşacağız. Satılmayacak oyuncular var mı? Onu konuşacağız. Üçüncü maddesi de arkadaşlar bazı bölgelere joker oyuncuları almak. Yani bir oyuncu alıp iki üç mevkinin eksiğini giderebilmek. Birkaç yerde oynayabilen bir oyuncu profili ki o da dün akşam itibariyle gündeme geldi. Onu da konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bizim daha önce konuşup şu son bir haftadır dillendirmediğimiz iki tane isim vardı. Bunlardan bir tanesi Onyemachu. Yine Afrika Kupası'na giden bir oyuncu. Biliyorsunuz Nijerya'da ve özellikle daha önce de sizlere aktardım. Onuachu bu konuda görevlendirildi. Oyuncuyu ikna etmesi Trabzonspor Kulübü tarafından istenmişti arkadaşlar. Orada yeniden Onyemachu konusunun alevlendiğini sizlere söyleyelim. Masaya tekrardan geldi. Diğer bir isim, hatırlarsanız size Nazinho iddiaları çıktığı zaman gündemde iki tane sol bek var dedim. Biri Nazinho, biri Onyemachu. Ama eğer bu iki oyuncudan sekerse Konan da işin içine girebilir dedik. Biliyorsunuz arkadaşlar Ghislain Konan. Konan da arkadaşlar e, işin içine girdi. Hatta şöyle bir e, şey var. Konan'ın yerine bir oyuncu, bir sol bek alındı iddiası da var. Onu söyleyelim e, arkadaşlar. Onyemachu'nun yerine de bir sol bek alınmıştı biliyorsunuz Yunan Ligi'nde. O nedenle bu iki oyuncu da masaya geldi. Ama biz daha çok nereye odaklandık? Biz daha çok Darlin Yonkwa'ya odaklandık. Neden? Maliyeti düşük. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek. E, kulüpte oyuncuyu bırakmaya sıcak bakıyor ama şöyle bir durum var. Oradaki durumu çok iyi analiz etmek lazım. Oyuncu milli takımdan sakat döndüğü iddiası var. Bu sakatlık kısa süreli mi? Uzun soluklu mu? Oyuncu şu an tamam mı? Aa, topla birlikte çalışmalara başlıyor mu? Bu sorunun cevabını bilmek lazım ama dün akşam muhtemelen bu Darlin Yonkwa'nın durumu da arkadaşlar masaya yatırılmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü yeni iki tane ismin <coughs> pardon yeni demeyelim aslında, gündeme gelip soğutulan iki tane ismin yeniden gündeme getirilmesi arkadaşlar buna yorumlanabilir. Ben bugün hatta maç öncesi de bir hareketlilik bekliyorum. Hani sonuçta Fatih Tekke gidip alıp gelmeyecek oyuncuları yönetim alacak. Dün itibariyle arkadaşlar birçok konuda netleşen isimler var. Artık hamleler yapılıp bakın maç öncesi de olabilir. Maç sonrası daha belki hareketli olabilir ama maç öncesinde en azından tekrardan o pazarlık aşamasında olduğumuz hani başkanın dillendirdiği işte dört tane oyuncuyla görüşürüz. Bunların iki tanesini kısa zamanda transfer etmeyi düşünüyoruz. İşte maaş beklentisi nedir, ödeme planları nedir, onları görüştüğümüz oyuncular var demişti. O transferlerin biz en azından artık bitmesini beklediğimizi söyleyeyim. Bugün maç öncesi de bir hareketlilik olur. Öğleden sonra özellikle maçtan sonra da bu hareketlilik biraz daha had safhaya çıkabileceğini söyleyelim.
E, sol bekte arkadaşlar durum bu. Yani kutudan kim çıkacak çok merak ediyorum. Çünkü çok fazla isim var. Dün akşam belki biraz daha bilgi alabilsek bir sonraki video için. Dün akşam çünkü bütün hepsi masaya yatırıldı. Ama özellikle bir sakatlık süreci yoksa, oyuncu hazır durumdaysa arkadaşlar, ekonomik açıdan da bizi çok zorlamayacak. Yönetimin de alabiliriz. Çünkü bir milyon euroluk artı bonuslarla bir teklif yapıldı Darlin Yongwa'ya. Ee, Ekomio yine gündemde. Onyemachu gündeme geldi. Dün akşam masada Konan gündeme geldi. Birçok isim var. Konuşulan isimlerden biri mi olur? Yoksa hiç konuşulmayan yeni sıcak ki şu bilgiyi de paylaşayım, aslında iki üç gün önce aldığım bir bilgiydi. Yeni üç tane isim daha eklenmiş arkadaşlar transfer listesine. Eren Mert'in Trabzon'a gelip Fatih Tekke ile görüştüğü esnada üç tane daha tespit edilip scout'un belirlediği, hocam şunlara da bir göz at dediği üç isim var. O üç isimden bir tanesi muhtemelen sol bekte vardır arkadaşlar. Yeni bir sol bek, kamuoyuyla paylaşılmayan bir sol bekte olma ihtimali çok zayıf. Yani bilginin keşke sızmasın da sızdırılma durumu da çok şey arkadaşlar. Yani isimler yurt dışı basını çok fazla ilerledi bu konuda, açık söyleyeyim. Bu sene birçok konuda hani Türk medyasından çok yurt dışında basın, özellikle e, Trabzonspor'un ilgilendiği oyuncularla ilgili olarak çok fazla iddianın da gündeme geldiğini söyleyeyim. Sol bekte durum bu arkadaşlar. Geçelim bir başka detaya. Önce dün akşamki toplantıda şu da gündeme geldi. Biliyorsunuz Felipe Augusto'ya bir teklif var. Hatta üç teklif var deniliyor. üç e, Arap e, takımının özellikle Felipe Augusto'yu transfer etmek için e, Trabzonspor Kulübü'ne ilgi kağıdı ya da menajerler üzerinden bir teklif gönderdiği bilgisi vardı. Başkanın da dört tane oyuncumuza teklif var. Batagov bunlardan bir tanesi, Felipe Augusto, ikincisi arkadaşlar Olayı, üçüncüsü, dördüncüsü de Pina. Bu dört oyuncuyla ilgili şöyle bir karar dün akşam itibariyle alındı. Biz oyuncu satmayalım, biz kadromuzu güçlendirelim. Ama bakın, ama şöyle bir açık kapı yine var orada. Başkanın da söylediği gibi. Şimdi örnek veriyorum, biz on beş milyon euro kafamızda bir rakam belirledik Felipe Augusto'ya. Geldi yirmi milyon euro. Trabzonspor hayır ya biz satmayız demez. Ama bakın bir kez daha söylüyorum. Oyuncu satmak problem, sorun değil. Önemli olan giden oyuncunun yerini doldurabilmek. Neden? Arkadaşlar öyle ya da böyle Felipe Augusto bu takıma bu sene geldi ve skor anlamında da bana göre iyi işler üretti. O nedenle oyuncuyu gönderebilirsiniz ama yerine alternatifini mutlaka bulmanız lazım. Bu işi son dakikaya bırakırsanız eliniz ayağınız birbirine dolaşır. Aldığınız oyuncudan fayda göremeyiz. Eleştiri odaklarını da üzerinize çekersiniz. Bu işin hepsi, her zaman söylüyorum, büyük kulüplerde transfer bitmez. Transferler resmi olarak o dönemler içerisinde uygulanır ama transfer görüşmelerinin bir tarafa bırakın, oyuncu izlemek, oyuncu takip etmek sezon başından sonuna kadar yapılacak eylemdir arkadaşlar. Yani biz sadece transfer döneminde oyuncu izliyor muyuz onu bilmiyorum ama her dönem, her an Trabzonspor oyuncu izlemeli ki Oldu da kadrodan birini gönderirsek yerine başka bir oyuncuyu katabilelim diye bu kararı da gözden geçirmek lazım diye düşünüyorum. Şu an oyuncu satılmayacak. Yine altı çizildi ama işte o aması yüksek bir maliyet gelirse bir ayrılık daha beklenebilir. Sikan'da şunu söyleyeyim, ben son maçı olur diye tahmin ediyorum. Trabzon'a dönmez. Onu söyleyeyim sizlere. Menajeri burada, işte o imzalar şunlar bunlar e, anlaşmak üzere e, bekliyor menajer. Alacak buradan oyuncunun e, sözleşmesini. E, artık Kasımpaşa olma ihtimali yüksek ya da yurt dışı önemli değil. Ama bu e, şey için, Sikan için bir son maç, son prova olur diye arkadaşlar e, tahmin ediyorum. Bunun dışında hemen geçelim dün akşamki arkadaşlar Gustavo Hamer haberine. Hatta benim aldığım bir bilgi, trabzonspor Kulübü oyuncu için görüşmelere dahi başladığı bilgisini aldım arkadaşlar. Onları da bunu da sizlerle paylaşalım. Sheffield United sezon başı çok istedik. on yedi nokta üç milyon euroya transfer edilen Brezilya asıllı Hollandalı oyuncu. dört gol üç asistlik bir katkısı var. Geçen yıl daha üretken, daha iyi bir performans sergiledi ve sezon başında da bizim gündemimize geldi ama hep çift haneli rakamlar konuşuldu arkadaşlar. Özellikle on iki, on üç, on bir, çünkü niye? Arkadaşlar ciddi bir yatırım yapmış. on yedi nokta üç milyon euroluk bir bonservis bedeli ödeyerek almış Sheffield United. Dün de söyledim, ekonomik anlamda biraz sancılı bir kulüp ve dün aslında yurt dışında önemli bir gazetecinin dillendirdiği bir detay sonrasında bunu Türkiye'deki medya mensubu arkadaşlarımız da e, bu haberi yaptılar. altı milyon euroluk bir beklenti ya da altı milyon sterlin, artık yedi, yedi mi olur, yedi buçuk mu olur? Bu böyle bir beklenti içinde olan bir e, kulüp şu anda. Sezon başında çift hanelere bile yani yanaşmayan, bize oyuncu çok vermek istemeyen Sheffield United'ın Trabzonspor Kulübü'ne bu oyuncuyu daha uygun şartlarda altı milyon sterlin ya da euro neyse, yani ikisi de dillendiriliyor, karşılığında vermek düşüncesinde ki bu haber durup dururken çıkmaz. Niye? Demek ki biz bir ilgi, biz bir temas kurduk ki oyuncuyla alakalı olarak bu haberler çıktı. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim sizlere. Dün itibariyle Sheffield United'a bir teklif sunuldu. Yani pazarlık masasını oturtturduk. Bu oyuncunun alınmasını Fatih Hoca istiyor. Neden? O parantez içini biraz dolduralım. Çünkü arkadaşlar bir, sekiz numarada oynar mı? Oynar. Gelir sana oyun kurar. on numarada oynar mı? Oynar. Hani Muçi yedekleyecek de bazen on numarada sıkıntı varsa orada da oynayabilecek bir oyuncu. üç, hepsinden önemlisi ki geçen sene sol kanatta daha çok maç oynadığını sizlere sezon başı yaptığımız transfer detaylarında aktardığımı çok iyi hatırlıyorum. Sol kanatta da oynayabilecek bir oyuncu. Yani siz Gustavo Hamer alırsanız bir, sekiz numarayı erteleyeceksiniz. iki, on numarada bir oyuncu daha düşünüyordunuz ya Muçi'nin yerine, hani Muçi'ye bir şey olursa ne olur Fatih Hoca diyordu. iki, üç, sol kanatta Boga'ydı, şuydu, buydu derken arkadaşlar orayı da yedekleyebilecek, orada da oynayabilecek bir oyuncu görüntüsünde Gustavo Hamer ve o yüzden Gustavo Hamer için Trabzonspor bir e, teklif yaptı. Görüşmelerin başladığını söyleyelim. Kısa süre içerisinde bitirme gayreti var ama dediğimiz gibi maliyet aslında belki biz bu sene çok beş beş buçuklara alıştığımız için böyle çok e, az gibi gelse de arkadaşlar maliyet hani bir taraftan borç kapatmaya çalışan bir e, yönetim anlayışına birazcık fazla gelebilir ama pazarlıkların başladığını söyleyelim. Sol bekte artık isim noktasında kararlar verildi ve, ve tekrardan oyuncu ve kulüpleriyle son detaylar görüşülmek üzere görüşmeler de başlandı. Bakalım bugünkü o hareketlilik sonunda ilk gelen transfer tahmin ediyorum sol bek olur. Ama kim olur derseniz arkadaşlar inanın şu an e, bunun kararını net bir isim vermek zor. Ama ihtimalli üstüne Darlin Yongwa önde dedik. Onyewuchi ve Konan iddiaları var. Nazinho vardı. Buradan arkadaşlar dün akşam toplantı sonrasında havuzdan bir isim alınıp getirilir diye tahmin ediyorum. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.